Herkese günaydınlar. Kahvaltı hazırlıyorum. Gördüğünüz üzere saatlerimiz de bayağı gecikti aslında. 11'e doğru geliyor. Ama işte sabah kalktım, çamaşır falan serdim. Biraz da aşurelik malzemelerle uğraştım. Buğdayı geceden haşladım birazcık. Sonra düdüklünün içerisinde hiç açmadan bekledi o sabaha kadar. Balkona koydum. Balkonda daha serindi. Sabah da hemen iki tencereye böldüm. Aslında bir tencere alır diye düşünüyordum ama fazla yapmışım demek ki yine. Böyle iki tencereye böldüm ki rahat rahat malzemelerini karıştırayım diye. Bunlar biraz daha böyle haşlansın. Daha sonra diğer malzemelerini katacağım. Fasulyesini, nohutunu, pirincini, en sonunda da meyvelerini katacağım. Bakalım. Şöyle bir de yumurta kapama yaptım. Hatta yumurtayı çok haşlamamışım. Birazcık bir tanesi cıvık kalmış böyle. Olsun. Burada da sucuğumuz var. Kahvaltı masam hazır. Sadece bunlar pişecek. Aşuremizi yaptık. Saatlerimiz 2 oldu ama. Şöyle göstereyim. Diğer tencereyle bu tencereyi birleştirdim. Onun yarısını dağıttım binaya. Yerde çöpüm var, bakmayın. Mutfağım biraz dağınık. Hala hiçbir iş yapamadım yani. Sadece aşureyle uğraştım. Şu tencerenin yarısını dağıttık. Yarısını tabaklara böldüm. Şöyle. Yarısını da bunun üzerine boşalttım. Böyle bir tencere aşuremiz oldu. Yine fazla yaptım yani. Hiç elim aza gitmiyor. Şimdi akşam site görevlisine falan da dağıtacağım. Arkadaşlara da vereceğiz. Yani bayağı bir dağıtmış olacağım. Bunun da yarısı bize kalsa yeterli. Çünkü aynı kimseye dağıtmayalım, biz yiyelim sadece. Çocuklar çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Bu sene ekstradan sadece elma kattım. Bir de kuş üzümü içine katmadım. Çünkü kuş üzümü içinde durdukça rengini koyulaştırıyor. Rengi geçiyor aşureye. Sadece servis yaparken üzerine koyacağım. Şimdi bunları da süsleyeceğim. İnciri de katmadım içerisine. İncirimi de böyle yıkadım, doğradım. Hazır bir şekilde bekliyor. Üzerine koyacağım. Bu şekilde süsledim. Allah kabul etsin inşallah Rabbim. Bu sene de yapmayı nasip etti. Şimdi tadına bir bakalım. Nasıl olmuş?
Akşama ettik.
Vallahi akşam ettik. Yani akşam nasıl oldu hiç bilmiyorum. Yoruldum ki size anlatamam. Alt üstü aşure yaptık. Ama işte onu dağıt falan filan ayarla. O biraz yoruyor insanı. Dışarı çıktık geldik. Üzerimden de anlayacağınız üzere arkadaşlara aşure götürdük. Hem de yürüyüşümüzü yaptık. Gelirken de manav uğradık. Vallahi ben bir bamyayı görünce bu kadar sevineceğimi hiç düşünmemiştim. Sevindim. Bamya gelmiş. Bamyamızı aldık. Aynı zamanda o sivri domateslerden gelmiş. Şunlardan. Ondan aldık. Nasıl parlıyorum? Şuramızda da nasıl sivilce çıktı gördünüz mü? Sonra Kıl biber gelmiş. Madamın ürünleri tazeydi, yeni gelmişti muhtemelen. Şöyle kahvaltılık kıl biber aldım. Çok güzel salatalık gelmişti. O gün dedim ya hiç badem salatalık yiyemiyoruz, taze salatalık yemeye hasret kaldık diye. Bugün beni manav utandırdı. Ne söylediysem hepsi geldi valla. Bamyayı 3 kilo aldım. 3 kilo bamya, yarısı burada. Yarısı da burada. Şurada. Böyle 50 liradan aldım yine söylediğim gibi. 3 kilo da domates aldım. Bu domatesleri hem bamyayı kavururken kullanacağım hem de rondodan çekip kavanozlara yapacağım. Az aldım. Hepsini birden aynı gün yapamam diye ezilir mezilir. Daha sonra birkaç gün sonra yine alırım. Manavlara sık sık gelirmiş bu saatten sonra. Öyle dedi. Salatalık aldım. 2 kiloya yakın. Çok güzeldi salatalıklar. Bakın size göstereyim. Biraz büyük ama taze. Kıtır kıtır. Bu arada altımıza da komşu taşınıyor. Bizim altta oturan arkadaş yaklaşık bir 15 gün önce falan taşındı. Onun yerine de bir askeri personel geldi. Şimdi onlar da ev taşıyorlar. Hatta yukarı çıkarken burada hani bir şeye ihtiyacınız var mı, yardımcı olalım, su verelim, çay verelim diye. Böyle görüştük. Şimdi çay koydum, çay içeceğiz. Vay, yorgunum yani. Birazcık ayaklarımı şöyle uzatıp dinlenmek istiyorum. Bugün aynı zamanda hiçbir iş yapamadım. Hiçbir iş. Sadece işte kahvaltıyı topladım, akşam yemeğini hazırladım, akşam bulaşıklarını topladım. O kadar. Bir de tuvalet banyoyu yıkadım. Başka hiçbir şey yapmadım. Bir de yalan olmasın şu kablosuz süpürgeyle isim vermiyorum. Reklam oluyormuş gibi oluyor sürekli. Hani onunla mutfağı ve salonu süpürdük. Ceylin süpürdü oraları. Ben de tuvalet banyoyu yıkadım. Bugünkü işlerimiz sadece bu kadardı ama aşure yapmak yordu bizi. Aşuremiz bu kadar kaldı. O 2 güne biter, merak etmeyin. Bizde aşure çok seviliyor. Aliş. Canım. Gel buraya. Gel. Gel oğlum gel. Aşkım. Aşkım. Aşkım gel. Aşkım. Hadi gel. Gel buraya. Gel. Gel oğlum hadi. İn aşağıya.
İstanbul'da hangi adda bir toplu taşıma aracı vardır? A. Fünikülerli tramvay.
Bugün çayı burada içiyoruz.
Evet, 100 bin liralık için konuşuyorum bu arada.
Şöyle ayaklarımı uzatarak çay içmek istedim gerçekten.
100 bin liralığı açtırdığım zaman bir joker hakkım olmayacak.
<laughs> Yorulmuşum.
O yüzden de onu kullanmak istemiyorum.
Aliş perdeyle konuşuyor, gördünüz?
Risk almak istiyorum açıkçası.
Tülle. Tül rüzgar estikçe onun gagasına vuruyor.
Ben
O da onu artık ne zannediyorsa onunla nasıl konuşuyor?
D. Erkek kardeşi daha çok olan erkeklerin cevabını vermek istiyorum.
Allah'ım sabahtan beri babacık babacık, cici kuş, aşk kuşum, aşkım, cici kuşum neler neler söylüyor.
Son karar.
Yarışma izliyoruz.
Kim 500 milyar isteriz diyoruz. Biz Edirne'de yaşarken Edirne'ye ilk gittiğim sene ben başvurmuştum buna ve beni arka arkaya 3 kere aradılar ve ben üçünde de gelemeyeceğimi söyledim. İşte saflık. Birinde okullar açılacaktı, birinde işte bir şey olmuştu. Ya hep saçma sapan zamanlarda aradılar beni. Ben de gidememiştim. Kemal diyor ki sen bütün hayattaki şansını onlara reddederek kullandın. Bazen düşünüyorum gerçekten de öyle olabilir. Kesin giderim, çok başarılı olurum da demiyorum ama tabii ki oraya gitmek bile farklı bir şeydir eminim.
Ne dedim yaklaştığım için çok ve hani yaklaştığım için açıkçası çok duygusallaştım.
Şimdi buradayken tekrar başvurumuzu yeniledik falan.
Umarım istediğim
Ben istiyorum, onlar çağırmıyor.
İstersen biraz
Yarışmacının bu boynu ve ellerinde yanıklar var.
Seçtiğimiz için o doktor ne bedel öderse o kendine o bedel zorunda. Biz o şekilde ödemek zorundayız.
Yazık. Benim de yüzüm yandı biliyor musunuz?
Annem bu yarışmaya katılmadan önce bir şansını dene dedi.
Hem de Orhan bebekti.
Orada yani açıkçası umarım istediğim olur.
Kızartma yapıyorum bir gün. Lokma kızartıyorum. Ve yaş mayayla değil de kuru mayayla yaptım.
Orhan Bey'e bana selamla ama sizinle konuşmamdır yani.
Artık o kuru maya muhtemelen içinde bir tane öyle kalmış mı ne
Mutluluklar dilerim buradan. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet.
olmuş? Ne olduğunu anlamadım.
O şekilde söyledi.
Kemal'in işten gelme saati.
Yani daha fazlasından ya da daha fazlası çoğusunu yaşayayım bende gözüm yok.
Canım tatlı istedi. Yemeğin yanına lokma kızartıyorum. Nasıl olduğunu anlamadan bir patladı.
Benim için, sağlığım için ne kadar yeterliyse o kadar istiyorum.
Bu tarafım mı? Bu tarafım. Bu tarafım sanırım.
Ve umarım buna bilgim yeterli olur.
Ocağı bu tarafım. Bu tarafım yüzüm. Şuram.
Ve umarım hani istediğim şekilde buradan girerim.
Bu yüzümün tamamı.
Çok istiyorum.
Boynum. Tişörtüm kalkmış mesela göbeğimin şu sol tarafı.
Değerli izleyenler, 100 bin lira değerindeki sorumuz geliyor.
Mesela oradaki izim birazcık çok hafif bir şekilde belli. Ben direkt lavaboya koştum o acıyla.
Ed Sheeran çocukken yaşadığı kekemelik sorununu yenmesinde kimin bir albümün iki şarkıları dinleyip büyük faydası olduğunu söylemiştir?
Yüzümü falan yıkadım. Yüzümü yıkadım. Aynaya baktım kırmızı yüzüm. Sonra işte Kemal geldi falan. Ben o sırada canımın acısıyla böyle tülbentisi ıslattım.
A. Snoop Dogg, B.
Yüzüme tutuyorum böyle.
50 Cent, C.
Kemal gelene kadar o kırmızılık kahverengiye dönüşmüş.
Eminem, D. Ceza.
Kemal geldi, şok oldu beni görünce. Dedim, ne oldu hani yüzüne falan. Direkt acile gittik.
Yani 50 Cent olduğunu düşünüyorum ama emin de değilim.
Sivas Divri'deyiz. İlçenin hastanesinde ne olabilir ki? Yani orada hiç, zaten cildiye bile yoktu yani bölümde.
Yani
Acilinde hemşire bana dedi ki direkt
bu konu hakkında da
Ed Sheeran'ı biliyorsun.
3. derecede yanık.
Aha.
Hiçbir şey yapamayız biz burada.
Ama yani küçükken yaşadığı kekemelik sorununu hani bu sorudaki gibi bilmiyorum kekemelik sorunun olduğunu da bilmiyordum.
Biz sadece sana ağrı kesici iğne yapabiliriz. Ağlaya ağlaya tekrar eve geldim. Neyse ertesi gün oldu.
Evet, onu ben de bilmiyordum çok seyircimiz gibi.
Kemal dedim ki böyle olmayacak.
Evet.
En azından eczaneye gidelim. Eczaneciye soralım. Hani doktor bilmiyor, hemşire bilmiyor ama en azından eczaneci bilir.
Buradaki çoğu yani şıklardaki insanlara da yani ya dinlemişimdir ya dinlememişimdir.
Eczaneye gittik.
O yüzden çok bir yorum yapamayacağım.
Şansımıza dedi ki hani gelip görebilir miyim demiş arabada veya o gelsin biz görelim. Ben de arabadayım. Arabada geldi baktı yüzüme. Dedi ki abla dedi hiç şey yapma.
Peki buradaki hangi şarkıcıları biliyorsun?
Yani hiç dedi merak etmeyin, hemen caddenin altında 50 metre bir çarşısı var.
Cezayı biliyorum. O da beni bildiğim cezaysa. Diğerlerinin hiçbir tanesini biliyorum ama hani Eminem'i de biliyorum.
İnanın yani şu baştan 100 adım atarsanız çarşısı biter.
Çok şarkılarını dinlediğim söylenemez. Sadece ad olarak biliyorum bunları.
Sivas Divri'den bahsediyorum. O kadar küçüktür. Ama ben orayı nasıl görmedim, nasıl bilmedim? Demek ki ihtiyaç olmayınca bilinmiyor.
Hani bunun hangisini dinleyip de öğrenmesini
Bir tane plastik cerrah gibi böyle cildiye doktoru vardı.
Yani tarzlarını biliyor musun?
Tam plastik cerrahı da değildi aslında ama
ya 50 Cent'ten bildiğim bir rapçi bildiğim
Evet.
kadın doktor gerçekten çok iyiymiş.
kadarıyla ama Eminem de öyle yani tam şey yapmıyorum ama Snoop Dogg'u duymadım.
Allah bin kere razı olsun ondan. Gittim, bana dedi ki gider gitmez hiç dedi canını sıkma, biz bunu bir haftada düzeltiriz dedi.
Büyük ihtimal o da rapçidir. Ya da değildir bilmiyorum. Ceza Zaten bizim bildiğimiz gibi ama dediğim gibi hangilerini dinleyip de hangilerine sahip söylediğini bilmiyorum açıkçası.
Kremle önce soydu. Sonra işte iyileştirici kremler falan kullandık. Gerçekten de 2 haftaya kalmadı. Benim tamamen o izlerim geçti.
Ama sanki dinlediğim kadarıyla yani öncekilerde sanki daha böyle hızlı beklenin olduğunu falan hatırlıyorum.
Ve 3. derecede yanık değilmiş. Birinci, yani en hafif olan yanık sadece yüz narin bölge olduğu için işte kahverengileşme olmuş.
Senin sorununu da büyük ihtimal bu şekilde söyleyerek atlatmış da olabilir diye düşünüyorum.
Allah kimsenin başına vermesin. O zaman da lojmanda oturuyorum.
Ama diğer şıklar arasında kararsızım.
Benim halime çok üzülenler de oldu, sevinenler de oldu, biliyor musunuz? Yani insanlar o kadar kötü ki, o kadar kötüler ki yani,
Açıkçası bilmiyorum yani nasıl olacağını.
Şimdi eleyebildiğin şıklar var mı?
kötü kalpliler ki kötülükten bile memnun olan, mutlu olan insanlar var. Böyle kötülükten beslenen insanlar var maalesef.
Ya da ceza yerine şey önerebilirim. Ya Smoke Doctor ya Sırrından Çift joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Çok üzülen de olmuştu o zaman. Maalesef sevinen de olmuştu. İşte o zaman anlıyorsunuz, biliyor musunuz? Dostunuz kim, düşmanınız kim?
Son kararın.
Son karar.
Çok şükür gelmiş geçmiş oldu. Yani hiç izi bile kalmadı. Yanık çok kötü.
Acele etme Gizem, bir daha her şeyi gözden geçir.
Allah kimsenin başına vermesin yani. Benim de başıma geldi. Onu da yaşadım. Saat 11'e doğru geliyor. Ben bugün bamya ile pek uğraşamam herhalde.
Ben ilk önce ilk şıkkım beni güçlendiren şıklar.
Yarın yaparım hem domatesi hem bamyayı dolaba koydum.
Üçlü sentez istiyorum. O olmazsa diğerleri hakkında bayağı bir düşüneceğim.
Her ikisini de bir şey olmaz inşallah yarına kadar.
Çünkü ilk söylediğim oydu.
Yarın yaparım Kemal mutfağı topladı, çay bulaşıklarını falan. Valla normalde hiç yapmaz ama cumadan cumaya yapıyor. Allah razı olsun canım, aslan kocam benim. O mutfağı toparlarken ben de bamyayı ne kadar yaparsam kârdır dedim. Başladım, o da kıyamadı. Hadi dedi, gel balkona beraber yapalım. Kemal'le beraber bamya ayıklayacağız bakalım. <laughs> Ne yapacağız? Biraz önce diyor ki başlarını tamamen mi kesiyoruz? Elinden tahta istiyor. Tahtayla şunların başını kesecekmiş. Aslında mantıklı. Uğraşmamak lazım.
E tabi canım.
Ben de ince ince uğraşıyorum şöyle şöyle. Şimdi sana göstereceğim nasıl yapacağım.
Bak ya. Şuradan kessek daha mantıklı değil mi?
Kemal oradan kesersen bak bunların kenarlarında bıyıkları var ya. Bıyıklar alınmıyor. Bak bunda yok da şunda var. Şunlar alınmaz. Anladın mı?
Onları ben alırım. Tahtayı getirir misin kızım?
Hadi bakalım başlayalım. Sen şöyle yapamaz mısın? Şöyle soyacaksın ya.
Abo oğlum sen deli misin oğlum? Biter mi onun soysu?
Biter, hızlı hızlı yapsın öyle.
Ha şöyle işte. Mantık bu değil mi yavrucuğum? Ana. Ha.
Aa, ya olmuyor öyle. Kemal olur mu hiç öyle ya?
Ya hayatım böyle bamya mı biter la? 3 günde bunu anca ayıklarız ya.
Hızlı hızlı yapıyoruz bak.
Ya çok hızlı yapıyorsun. Ah. Oğlum bu değil mi işte mantık? Yavrucuğum.
Hadi sen öyle yap. Ne yapalım? <laughs> Kere aklımıza gelir sen böyle yapmıştın diye.
La onunla bunun ne farkı var?
Ya hem salyalanır öyle yapınca hem de bunun şeyi, bu baş tarafı şey kıymetli yani, faydalı.
Ya niye salyalar ya oğlum ya?
Herhalde öyledir.
Ya öyle.
<laughs> Yoksa insanlar niye öyle yapsın?
Çoktan.
Şunları niye aldık sorması ayıp abi.
Kaç çocuğu varmış?
Bir tane oğlan gördün mü?
Peki ne çalıştığını söyleseydin.
Bir tane de 8 tane oğlan çocuk var dedim bana bak. İyi iyi diyor. Tombi yaparsın o zaman diyor.
Yozgat'tan mı gelmişler?
Dedim cam, bilmiyorum ki.
Uzmanlar mı?
Cam balkon yaptır dedim, güzel 10 tane diyor ya. Ayın 15'inde kirayı gönder demiş.
Soğan mı demiş?
Taksit vermiş. Evet.
Ha. Ev sahibi mi?
Git bir bari şey yapınca.
Gidelim ya, yarın uğrarız olmazsa. Ben karısı yoktur diye düşündüm. Hiç gözükmedi çünkü. Eşya inerken falan.
Evet, şaka maka 3 kilo bamyayı ayıkladık. Böyle Kemal'in yaptıkları burada. Neyse, bayağı faydası oldu canım. Otururken yaptık. Saatlerimizi bir yaptık. Şu anda görüyorsunuz. 15 dakika kalmış bir olmasına. Öyle, ben şimdi bunu dolaba koyacağım. Yarın yapacağız inşallah. Cumartesi gününden, cumartesi akşamından tekrardan selamlar. Vallahi bugün de akşam ettik. Bizim bamya bugün de kaldı büyük ihtimal. Gece yaparsam büyük ihtimal yaparım. Ağrı'dan arkadaşlarımız geldi bugün. Normalde geleceklerini biliyorduk ama bu sabah bize sürpriz yaptılar. Haberimiz yoktu yani bugün geleceklerinden. Onlarla beraber vakit geçirdik. Onlardan şey istemiştim işte, eğer gelirken bulursanız termos alın bana diye. Onlar da sağ olsun bulmuşlar, almışlar. Benim aslında bir tane termosum vardı ama böyle koyması, bardak koyması falan zor olduğu için onu çay için kullanmıyorduk. Yani genelde böyle su ve buz için kullanıyorduk. Bir tane çay için, kahve için termosa ihtiyacım vardı. Onlar da sağ olsunlar bulmuşken almışlar. 3 litrelik bir tane termos. Şöyle göstereyim. Şunu almışlar. Hatta etiketini şöyle sökecektim, sökemedim. Bunu etiket çıkartıcım var ya, onunla sökerim. Bunu almışlar gelirken. Bir de şey almışlar, İran peyniri. Onu da gösteririm birazdan. Bayağı da büyük böyle. Aslında dedim ki hani bizim damak tadımıza uygun mu değil mi? Nasıl bir peynirdir? Çünkü hani onların biraz daha değişik bir damak tatları var ya, böyle işte daha çok baharatlı şeyler severler mesela. Ama şöyle şunu göstereyim. Bayağı da büyük. Açtım baktım. Bizim beyaz peynirle süzme peynirin arası tatta bir şey. Yenilir. Güzel yani. Yani çocuklar biraz bizim seçiyor. Eğer onlar yemezlerse de böreklere falan mutlaka kullanırım yani. O tarz bir peynir. Güzel. Bugün onlarla beraberdik. Bugün hep dışarıdaydık. Bir tane Erçek diye bir yer var. Bu yine merkeze bağlı bir yer. 20-25 kilometre mesafede. Edremit'le hemen hemen aynı mesafede ama bu tarafta. Van Gölü o kadar büyük ki ne tarafa giderseniz gidin karşınıza çıkıyor. Bir tane sahil var. Böyle bildiğiniz deniz sahili gibi. Çok da güzel yapmışlar. Yeni oraya da piknik alanı kurulmuş. Biz de sahil, yani piknik yapmak için değil de orayı görelim diye gittik. Gezdik. Biraz işte vakit geçirdik orada. Bu saat oldu. Şimdi eve geldik. Hemen bir tabak aşure koydum kendime. Böyle bekleyince, kıvam alınca daha güzel olmuş. Daha lezzetlenmiş.
Arkadaşlar da işleri vardı, onlardan ayrıldık. Orada çektiğim görüntüleri videonun sonuna doğru eklerim. Ben artık burada videomu kapatayım. Umarım sıkılmadan keyifle izleyeceğiniz bir video olmuştur. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.